Aykut Kocaman iki bin on iki yılında, iki bin on iki on üç sezonunda yarı final oynadığı zaman kovulması
Yine Feridun'a mı yaptırdılar?
Feridun üzerinden gitti.
Ha.
İstifa etmediği halde istifa etti diye Ferudun Niğdelioğlu manşetten haber verdi.
Habertürk'ten mi o? Habertürk'te, Habertürk'te mi o zaman?
Aykut Kocaman beni aradı. Evet evet ben aradım. Ben dedi istifa etmedim.
Habertürk gazetesi.
Benim haberim yok dedi. Bak.
Nereden çıkıyor bu haberler dedi.
Neyse. Zorla Aykut Kocaman'ı istifa etti diyerek işte Abdullah Kıyıl açıklama yaptı yönetici. Biz dedi Aykut Kocaman'ın resmi istifasını bekliyoruz dedi. <laughs> Bak var ya.
Ya diyorsun resmen ortam yaratıldı.
Ve
Ve burada da kullanışlı aparat. Senin tabirinle Feridun Niğdeli mi oldu?
ben Abdullah evet kesin.
Oo.
Şimdi Abdullah abi ben aşağı, acayip severim.
Ya hiç bilmiyorum.
Müthiş bir adamdır. Şimdi aradım. Ya dedim böyle böyle istifa haberi var dedi.
Ha Abdullah, Abdullah Bey de az değilmiş orada.
Ben Abdullah abi dedim istifa haberi var dedim. Ya ben inanmıyorum böyle bir şeye. Tamam adam yarı final oynamış Avrupa'da. Yani evet.
Tabii ya.
Finalin eşiğinden dedim.
Bu iki bin on üçte bu.
Ahmetciğim dedi biz dedi kulüpte istifasını bekliyoruz dedi. Tamam mı? Öyle mi dedim?
Sen de yazdın bunu Hürriyet'te.
Hürriyet'te internette o zaman en çok tıklanan şey.
Haber manşet o.
Manşetten verdim. Ortalık.
O ara sen Hürriyet'tesin, Feridun Habertürk'te.
Evet haber. Ortalık yıkıldı.
Peki Feridun neden Habertürk'te?
Taraftar yönetime nasıl saldırıyor?
Feridun neden Habertürk'te? Çünkü Fatih Altaylı da Aziz Yıldırım düşmanı.
Evet. Aynen.
Fatih Altaylı Aziz Yıldırım düşmanı olduğu için, hatta hiç unutmam. Aziz Yıldırım çıktı ki ben o zaman Aziz Yıldırım karşıtıyım ama o zaman ben Aziz Bey'in yanında durmuştum o açıdan. Açtı böyle gömleğini. Şurada sabıka fotoğrafı. O sabıka fotoğrafında Fatih Altaylı Habertürk'e manşet yapmış. Kenan Tekdağ, Fatih Altaylı, Turgay Ciner. İkisi hapiste, biri kaçak. Dedi ki bu, bu benim gururumdur dedi. Yanlışsam düzelt.
Evet.
Bu sabıka fotoğrafı benim gururumdur dedi.
Evet, evet.
Bunu basan o gazetenin sahibi de kirli adamdır dedi.
Doğru.
Turgay Ciner için. Eski Mercedes kaçakçısıdır dedi. Fatih Altaylı da temiz bir adam değildir dedi. Doğru mu?
Doğru.
Feridun Niğdelioğlu'nu da ondan aldılar.
Tabii o o güzel bir tetikçilik yaptı orada.
Yanlış mı söylüyorum?
Neyse.